Herkese merhaba. Ben OYAK Yatırım Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. E, bu hafta da her hafta olduğu gibi sizlerle piyasa gelişmelerinden ve önümüzdeki dönemden beklentilerimizden bahsedeceğim. E, bu hafta tüm gözler Orta Doğu'da yaşanan gerilimdeydi. E, bununla birlikte piyasalarda bir miktar volatilite olduğunu gördük. E, özellikle emtialar tarafıyla başlamak gerekirse ons altın, ons gümüş gibi e, kıymetli madenlerde son dönemde önemli bir geri çekilme görmüştük. Fed'in e, ve Avrupa Merkez Bankası'nın politikalarına ilişkin, e, sıkılaştırıcı para politikalarına ilişkin endişelerle birlikte. Ama e, bu gerilimle birlikte e, görüntü şu an için biraz daha pozitif tarafa kaymış gibi duruyor. Ons altında geçtiğimiz hafta bin sekiz yüz on dolar seviyelerine kadar gerileyen bir fiyatlama vardı. Güncel durumda ise tekrardan bin dokuz yüz dolar seviyesini aştığını görüyoruz. E, güncel durumda tabii e, yüz günlük hareketli ortalamaları zorlayan bir e, ons altın var. Eğer bu seviye üzerine atabilirse, yani bin dokuz yüz on iki sev- dolar seviyesi üzerine atabilirse e, bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz yedi dolar bandına doğru bir hareketlilik görebiliriz. E, ve bu seviye, yani bu band önemli bir direnç bölgesi olacak e, ons altın için. Eğer bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz yedi dolar bandında aşabilirse e, bir miktar daha trend değişiminden, yani e, pozitif tarafa geçişten bahsedebiliriz. Ancak bin dokuz yüz on iki dolar seviyesinin etkili olması halinde ise e, ons altın tarafında e, bir miktar kar realizasyonları görmemiz muhtemel olacak. Çünkü e, bin sekiz yüz on dolar seviyesinden başlayan tepki hareketinin e, yüzde beşi geçtiğini görüyoruz. E, eğer bir geri çekilme görürsek burada da bin sekiz yüz doksan yedi ve bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar seviyelerini takip ediyor olacağız. Tabii bu Orta Doğu'da yaşanan gerilim devam ettiği takdirde e, kıymetli madenler tarafında ve diğer emtialar tarafında e, hareketlilik görmemiz muhtemel olacaktır. E, yurt içi tarafa dönecek olursak yurt içinde de tabii e, yaşanan bu gerilim bir miktar volatiliteyi yüksek kıldı. E, bununla birlikte geçtiğimiz hafta endeks sekiz bin beş yüz seviyeleri test etmişti. Tarihi zirveler. E, bu tarz negatif haber akışları e, yani e, tarihi zirvelerini e, test eden endekslerde e, kar satışlarına neden olması oldukça normal diye düşünüyoruz. E, bununla birlikte güncel durumda yirmi günlük hareketli ortalamaların da altına inmiş durumdayız. Tabii bu bir miktar kısa vadeli teknik görünümün zayıflamasına sebebiyet veriyor. Bununla birlikte yani sekiz bin iki yüz yirmi seviyesini te- takip ediyoruz biz yirmi iki günlük hareketli ortalama olarak. E, bu seviyenin altında kalması halinde e, dolar bazlı takip ettiğimiz seviyelerin T L e, seviyelerini yine takip ediyor olacağız. E, bunlar da ilk etapta sekiz bin doksan seviyesi olacak. sekiz bin doksan seviyesinin altında kapanışta bir miktar daha yedi bin yedi yüz elli yedi bin sekiz yüz seviyelerine doğru bir geri çekilme riskine neden olacaktır. E, tabii eğer endekste sekiz bin iki yüz yirmi seviyesi üzerinde bir tutunma görebilirsek, e, bununla birlikte sekiz bin üç yüz kırk altı seviyesi takip edeceğimiz diğer bir eşik noktası olacak ve, e, sekiz bin üç yüz kırk altı seviyenin aşılması da endekste tekrardan bir, e, pozitif momentum oluşmasına destek olacaktır diye düşünüyoruz. E, bununla birlikte tabii, e, bu hafta yaşanan volatilite ile birlikte şu an hafta sonuna da giriyoruz. Yani hafta sonu riskini taşımak istemeyen yatırımcılar satışlar gerçekleştiriyor. Bununla birlikte tabii bu tarz dönemlerde, e, kredili işlem yapan, e, yatırımcıların da, e, yine kredili işlemlerini kapattığını görüyoruz. E, risk almak istemiyorlar haliyle. E, bu da endeksi bir miktar daha aşağı çekiyor diyebiliriz. Yani önümüzdeki dönemde nasıl bir hikaye oluşturabilir endeks kendisine, e, bu tarz durumlarda? Direkt, e, bilançolardan bahsedebiliriz. E, önümüzdeki haftadan itibaren bizim araştırma kapsamımızda olan şirketlerde, e, yirmi Ekim tarihiyle birlikte, e, Arçelik, e, finansallarını açıklayacak ve, e, üçüncü çeyrek finansal sezonu başlamış olacak. E, konsolide olmayan bilançolar için otuz Ekim, konsolide olan bilançolar için ise dokuz Kasım tarihini son tarih olarak takip edeceğiz. Bununla birlikte banka bilançoları için ise yirmi Kasım tarihi son tarih olacak. Ee, gelecek haftadan itibaren biz dahil olmak üzere aracı kurumlar, e, üçüncü çeyreğe ilişkin net kar beklentilerini, net kar tahminlerini, e, bilanço tahminlerini yayınlıyor olacak. E, bununla birlikte bilançosu iyi gelecek şirketlerde bir miktar daha pozitif fiyatlanma, pozitif pozisyonlanma görebiliriz. E, negatif beklenen şirketlerde de kar satışlarının devam etme ihtimali muhtemel olacaktır. E, geçtiğimiz haftaki yayında da kısaca ifade etmiştik hangi sektörleri iyi bekliyoruz, hangi sektörleri zayıf bekliyoruz diye. E, önümüzdeki haftada raporumuzun çıkmasıyla birlikte, e, bunu daha kapsamlı bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağız. Ama güncel durumda tabii volatilitenin, e, yüksek kalması endeksteki, e, yükseliş momentumunu bir miktar, e, kısmış durumda. Yani şu an için yatırımcılar sekiz bin iki yüz yirmi seviyesini bir eşik seviyesi olarak takip edebilir. Bu seviyenin altında bir miktar daha zayıf görünüm, üzerinde ise tekrardan pozitif tarafa adım atmak için bir eşik, e, diye nitelendirebiliriz. E, akabinde, e, sekiz bin üç yüz kırk altı seviyesi tekrardan endekste tarihi zirveleri yenilenmesi adına önemli bir eşik noktası olacaktır diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. E, yayını dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.